Evet arkadaşlar. Kirli dişi hala uçuyor. Kupayı uçurduğumuz dişi. Saat 1'e 10 kala attık arkadaşlar. Şu anda saat 4:31-32 geçiyor. Yani nereden baksan biz 3 saat 40 dakika olmuş. Diskalifiye oldu arkadaşlar. Sefer aralığına takıldı. Bu bizim etraftaki sağ olsun kuşçu arkadaşların yalama kuşları yüzünden geldi, kuşu aldı götürdü. Bu sefer aralığına takıldı. Kuş da şimdi hala uçuyor. O yalama kuş da hala uçuyor. Dün çok güzel bir performans yaptıydı. 30'un üzerinde 31 tane, son bir seferini yazmadıydım. 31 tane yaptı. En azından dünkü kadar oynar diye şey yaptık. Bugün nasip ettik ama dün çok güzel bir hava vardı. Artık inmeye geliyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Yani bu kuş, evet, indi. İnişi de bu. Yine de 5-6 taklayla indi ama bitti. İnişini de çektik bu arada. Bu dünkü bu değil. Nereye uçmuş? Buraya uçmuş. Bu dünkü performans arkadaşlar. Aynı saati hemen hemen bir kaç 7 bir 10 dakika fazla uçmuş. Dün 31. seferini yazmadım. Yani bu kadar oyunu vardı. Yani şu oyunlar yine bugün 20'nin üzerinde yaptı. Dünkü kadar oynamadı ama. Yine 20'nin üzerinde yaptı ama işte dediğim gibi kuşlarla çok uçtu. Geldiler geldiler takıldılar. Daha demin grup halinde geliyorlar. Daha geliyor bir tanesi beyaz. Bir tane dumanlı takkalı var. Bir tanesi buraya kondu. Allah belalarını versin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Emeklerimiz böyle boşa gitti. Yani bu kuşlar ha benim için önemli değil. Kuşun kalitesini, oyun kalitesini biliyorum ben. Oyunundan yana bir sıkıntı yok. Kalitesinden yana bir sıkıntı yok ama kuşlar hak ettiği yerde değiller arkadaşlar. Yani bu kuşun kupa yakışırdı buna. Biliyorsunuz yaklaşık sırf bu kuşa bir aydır uğraşıyorum ya. Yok indiydi, kaldıydı, hastalığını tedavi et, bilmem ne yap. Aç bırak, susuz bırak, indirmeye çalış, adapte et buraya. Bu evde hazır gelen bir kuş.
Ne yaparsan yap. İşte bazen kısmet olmayınca olmuyor. Her şey bir bahanesi de oluyor bu işin. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Kuş bugün yani 3 tane geçerlisi olduktan sonra ondan sonrası şu blokların üzerinde. Şöyle dağ bayır gezdi yani. Allah ne verdiyse. Nasip. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Yani oyundan yana sıkıntı yok. Yine bir sürü sefer yaptı. Nasip, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kardeşini de kaybettik. En çok ona canım sıkkın zaten. İnşallah gelir. Bunun bir erkek kardeşi daha var. Bir tane daha kirli var. Onları uçuracağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani pes etmedik ama bu tam kıvamında bir kuş. Yani olmuş bir kuş. Hiçbir sıkıntısı olmayan bir kuş. Mesafede, taklada tam olmuş bir kuş yani. Buna bir şampiyonluk yakışırdı. Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Nasip artık. Önümüzdeki maçlara bakacağız arkadaşlar. Yenilen pehlivan güleşe doymaz. Boşuna <laughs> dememişler atalarımız. Biz devam edeceğiz. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sürü arkadaşım aradı. Hani merak eden arkadaşlar, mesaj atanlar var. Daha bazılarına da dönmedim. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Olay bu. Videolarımızı takip eden arkadaşlar var. Onlara da duyurmuş olalım. Bazen ne yaparsan yap olmuyor yani. İstediğin kadar kuş oynasın, istediğin kadar bilgin olsun, istediğin kadar şartların uygun olsun ama bir yerde nasip. Şimdi bu işin bahanesi yok. Nasip olmayınca bir şey illaki bir bahanesi olacak. Ölüm gelince baş ağrısı bahane diyorlar ya, ecel gelince. İşte baş ağrısı bahane arkadaşlar. Boşa dememişler. Öyle oldu, böyle oldu. Dün oynadı, bugün niye oynamadı? Bugün kendini yaktı. Bugün yakmayacaktın. Dün oynamasaydın, bugün yakmasaydın, bugün oynasaydın. Evet, şimdi bir de bunun erkek kardeşi var arkadaşlar. Onu uçurayım da bir iki tane videoda ondan çekelim. Bu video böyle kısa kalmasın. Evet arkadaşlar, yakalayamadım ama iyi gitti. Bu da erkek olan 5-6 takla yapıyor. Bakalım neler yapacak. Biraz kanadını bir 5 dakika ısındırdı. İki tane kuş attım. Gerçi havada kararmak üzere arkadaşlar. Saat 5'e 10 var. Bakalım bir dahaki gelişini inşallah alttan yakalarız. Evet, kısa bıraktı. Bunu 2-3 gündür uçurmuyorum arkadaşlar. Bu kupaya kirliyi hazırlayacağız diye. Çünkü kirli her uçtuğunda 2-3 saat uçuyor. Onu da yazıp çizeceğiz diye. Zaten videoda çekemiyordum. Bakalım. Bundan sonra bununla uğraşacağız. Onun devri bitti artık. Arkadaşlar yine içerideydim. Koşarak çıktım. Aferin. Tam metreye girdi. 2 metrelerden aldı. Geleceğini gördüm de sandalyeleri artık düzenini kuruyoruz. Dışarıyı topladım. Kendini bir sıksa, tam böyle bir hırçınlaşsa eli kulağında yani. Gelmesi gitmesi çok güzel. Aferin. Aferin lan sana. Güzel. Hadi. Aferin. Aa, tam da çok güzel yakaladım arkadaşlar da ama tam o arada güncelleme geldi. Tam zamanında geldi yani. Evet, bir kuş daha çıkardım. Tam böyle baktım geliyor. O da <laughs> aslında yakaladım ama işte nasip. Neyse bir tane daha kuş çıkarayım. Evet arkadaşlar, geliyor. Bakalım girecek mi? Evet, kendini ayarlıyor. Zaten bu telin üstünden atlıyordu. Atla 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 atla. Oh, çok güzel gitti. Gelecek herhalde arkadaşlar. Ayarlamaya çalışıyor bir türlü. Rüzgar da var. Aferin. Evet, bu arada saat 5'i 3 geçiyor. Arkadaşlar yem veriyordum. Yakalayamadım ama yine güzel geldi. Şu sayısını da arttırdım. Şu yanar dönerle beyazın yavrusu var. Arkadaş bu yalama kuş hala inmemiş ya. Ay anasını ya. Hadi gel gel oğlum gel, sen in bari.
Yazık ya, onun yediği yeme yazık. Evet arkadaşlar, bundan sonra bu göke özeneceğim. Yapacak bir şey yok. Şunlara biraz daha yem atayım. Neyse gök geliyor. Gel gel oğlum, gel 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 gel. Oynamadı. Şundan bir yem alayım da. Hadi yiyin bakalım. Evet, gökün bir de inişini yakalayalım. Çünkü inmelik oldu. Gel. Gel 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 gel. Gel. Aferin lan sana. Vallahi 3-4 gün yatınca biraz kendine gelmiş. Evet arkadaşlar, bir tane daha geldi. Saymadım ama bayağı geldi herhalde. Neyse, güzel bir video olacak. İnşallah beğenirsiniz. Evet, rüzgar da çıktı bayağı bir. İnşallah indiririz. Geliyor. Gel oğlum, gel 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 gel. Dön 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 dön. Oynama, dön. Evet. Aslında kuş sayısını arttıracağım da. Kuş dar dar döndüğü için içeri giremedim. Belki bir inişini yakalarız, kaçırmayalım diye. Hani hareketin tamamını görün diye. Neyse, ben kuş çıkarayım. Aferin. Evet, 2, 4, 5, 8 oldu kuşlar. 2 tane daha çıkardım, bakalım. Şimdi bu da 3-4 gündür uçmuyor. Onun verdiği bir şey var, enerji var. Sapıtabilir de yani. Biraz daha inmeye çalışır, inemezse yükselir. Havada kararıyor çünkü. Ben şuraya bir yem atayım da yeme dayanamaz o. Bayağıdır aç.
Evet, hali kalmadı. Vur, vuramadı. Arkadaşlar arada bir de içeri giriyorum çünkü hava soğuk. Evet arkadaşlar, içeriden çekiyor. İnmeye geldi ama inemedi. Sobayı yaktım. Yani yoksa iyi soğuk var, hasta olacağız. Zaten bugün başım ağrıyor hep. Sabahtan kalktığımdan beri. Nereye gitti o? Hah, orada geliyor. Biliyorsunuz bizim kaybetmelerimiz meşhur. Evet, bizim türbeye bir yeni ziyaretçi daha geldi. Gel. Gel. Ayaz var. Lan ne çabuk yiyorsunuz, ben anlamıyorum ki. Atıyorum hemen, bakayım hop. Şunların ikisinin yavrusu var. Onlar yavruya bir kustular, bir daha şey yapıyorum. Evet, güzel geldi. Güzel güzel güzel. Aferin. Hadi oyna. Oynamadı. İnecek. İnecek de pili bitti. Ben içeri giriyorum, o oynama inmeye geliyor. Dışarı çıkıyorum. Hadi in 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 in. Artık bu kendini sıkmaya başlamış arkadaşlar. İyice kaç güne ne olacaksa olur. Arkadaşlar ben içeri giriyorum. Vallahi inişini de yakalayamadım. Çünkü hava iyice soğudu. Evet arkadaşlar, böyle kendi haline bıraktım iner diye kuş sayısını iyice çoğalttım. İnmeyecek herhalde. Sıkıntı yapmaya başladı. Şimdi akşam akşam başımıza iş alacağız. Gel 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 gel. Evet. Hayvan sapıttı. Bu arada da şey olmuş. 20 geçiyor şu anda.
Gel oğlum gel gel gel. Bırak oynamayı gel. Bu artık iyice kendini sıkmış arkadaşlar. Bunu artık biraz özenmek lazım. Şöyle saatini geçirdiği gün. Evet, dışarıda da soğuk. İçeriye gireyim bari. Şuradan çekeriz. Bakalım inebilecek mi? Geliyor. Gidiyor. Arkadaşlar ezan okunuyor. Hala inmedi. Hadi oğlum hadi gel ya. Arkadaş hepiniz mi zulüm çektiriyorsunuz? La havle ve la kuvvete ya. Neyse. Tahmin ettiğim oldu. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, gök bir saatini doldurdu. Zor bela indirdim. Saat de şu anda 6'ya 5 var. Hava karardı. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar, iyi günler diliyorum.